Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda kolay mı kolay herkesin örebileceği bere öreceğiz. Evet, şöyle ince ipim vardı. Onu iki kat olarak kullanıp güzel bir modelle devam ediyoruz. Hiç örmeyenler bile kolaylıkla örebilecek. İpin ucunu şöyle görmüş olduğunuz gibi iki kat yaptım ipimi. Evet, 4 milim tığla başlıyorum. Ölçüsü kolay mı kolay. Dediğim gibi 0 yaştan 70 yaşa kadar kolaylıkla örebileceğiniz bir model olacak. Şimdi öncelikle şöyle ipimi sabitledim ve 7 tane zincir çekiyorum. Çok sıkı çekmeyin. Evet, 7 tane zincirimi çektim. İlmeğimi aldım. 3. zincirime bir sık iğne gibi şöyle tekli trabzan örüyoruz. Çakma sık iğne de deniyor. Her zincire tekli trabzan. İlmek alıyoruz. Sık iğne örer gibi hepsini topluyoruz. 5 tane toplamda tekli trabzanımız olacak. Evet, 5.'yi de örelim. Ve 5 tane tekli trabzanımızı ördük. 4, 5. Şimdi 2 tane zincir. Dönüyoruz. Düz batmıyoruz. Bakın şu başak şeklinde olanların arka tarafındaki yerine batıyoruz. Yine aynı tekli trabzan. O tepelerin tek kanatlarına batıyoruz. Arka taraftan olanlarına. Şöyle değil. Şu tepeye, arka taraftaki ilmeğine batıp tekli trabzanımızı örüyoruz. Her seferinde de ilmek alıyoruz. Sayımız ne eksilecek ne çoğalacak. 5 tane devam edecek. 2 zincir dönüyoruz. Yine aynı ilmek alıyoruz. Tepelerin arka kanatlarına batarak devam ediyoruz. Her tepeye tekli trabzanlarımızı bu şekil örüp alın kısmını şapkanın, beremizin alt tarafını bitirmiş olacağız. İstediğiniz uzunlukta, istediğiniz kalınlıkla iple örebilirsiniz.
Evet, daha ince ip, böyle daha ince tığla ya da daha kalın tığla iple örebileceğiniz güzel bir ölçü modeli oldu. İster bebeklerinize, ister çocuklara, gençlere, kendinize, kime örmek istiyorsanız. Evet, arka kanatlarına batarak bu şekil istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Toplamda 36 sıra öreceğim ben. Sıra olarak verirsem. Santim olarak da 36 sırayı tamamlayınca santim olarak da vereceğim. Evet. 40-42 santim falan gelmiş olması lazım. 2 zincir dönüyoruz, ilmek alıyoruz ve tepelerin arka kanatlarına batarak tekli trabzanlarımızı örüyoruz. Evet, ölçerek örebileceğiniz, başlayabileceğiniz kolay bir model. Dediğim gibi herkese rahatlıkla örebilirsiniz. Şimdi o büyüdükçe lastik gibi görünecek. Tığımız da kalın olduğu için esnek. Evet, ekranda belli olsun diye de ipimi çift kat yaptım. Bu ipi tek kat örseydim 3-3,5 milim tığla örerdim. Devam edelim. Tepelerin arka kanatlarına batarak şöyle ilmeği hepsini topluyoruz. Her seferinde de tığa ilmek alıyoruz. Evet, tepe arka kanadına battık, kapattık. Bu kadar. Yavaş gösterebiliyorum ki örgüye ilk defa başlayacaklar ya da bere örecekler kolaylıkla örebilsin. Evet, ölçerek yaptığımız bu şapkanın başlangıcı bu şekil. Bunu istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Şöyle hemen ölçelim.
22, 42. 42 santim geldi. 21 santim tek tarafı, 21 tek tarafı 42'ye tamamlamış olduk. 36 sıra. Evet, şöyle bir tane zincir ve diğer ucuyla bu ucunu iğneyle değil tığla birleştireceğiz. Şimdi buraya bir tane tek kanadına battık. Diğer tarafına düz batabiliriz. Evet, şöyle birleştirelim. Bakın sık iğne yapmayacağız, kaydırma yapacağız. Şimdi bu tepeye battık. Diğer karşı tarafa ipten ilmeğimizi aldık. Aldığımız ilmeği tığdaki ilmekten geçiriyoruz. Kaydırma tekniğiyle bağlama tekniği de deniyor buna. Bu şekil uca kadar geleceğiz. Evet, ilmek almadan direkt ilk aldığımız ilmeği tığdaki ilmekten geçirdik. Ve geldik başa. 5 tane oldu. Şöyle burayı ölçün. Kime örecekseniz alın tarafına olduğu zaman olmuştur ölçünüz. İlmek, bir tane zincir, bir ilmek ve tekli trabzan. 2 tane ördük. Şimdi şu ilk yaptığımız bu lastik modelinde düz çizgiler var. Oraya bir tane battıktan sonra şurası bakın bir tane yaptık tekli trabzan. Şimdi diğerine kadar şu aradaki mesafeye 2 tane yapacağız. Yani çubuktan çubuğa 3 tane örmüş oluyoruz tekli trabzan. Eksiltme veya çoğaltma yapmamanız için onu hatırlatayım dedim. Bakın bir tane yaptık. 2, 3. Şimdi tekrar o düz çubuk yerine geldik. 1 tekli trabzan, ilmek aldık. İkinciyi örüyoruz. İlmek aldık, üçüncüyü. Ve tekrar o düz çubuk olan yerlere geldik. Hani şaşırma olmasın diye iki tane aralara, bir tane de o düz yere yapıyoruz ki 3 tane olmuş oluyor. Şimdi bakın 2, 3.
Şimdi düz yere geldik. Bir tane tekli trabzan. Yanına 2, diğer yanına üçüncüyü ördük tekli trabzan. Tekrar o düz çubuklu yere geldik. Bu şekil vermek istedim. Sayıları saymanıza gerek yok. Eğer hem tepeye hem araya bir tane yapsaydık çok eksilirdi. Evet, bakın dümdüz oldu. Şimdi geçelim. Burada tığı kalınlaştıracağım. Dilerseniz aynı tığla devam edebilirsiniz. Evet, ben 8 milim tığla böyle yumuşacık puf puf duran bir bere istiyorum. O yüzden kalın tığa geçtim. Şimdi 3 tane zincir. Hemen dibine bir sık iğne. Bu ilk sıra benim için biraz zor olacak tığı kalınlaştırdığım için. 2 tane tepe boş bırakıp üçüncüye bir sık iğne. 2 zincir, hemen dibine bir sık iğne. Sıkı yapmıyoruz. Olabildiğince bol yapın. 2 tane tepe atlayıp üçüncüye bir sık iğne. 2 zincir, hemen dibine tekrar bir sık iğne. Eğer 4 milim tığla devam etseydim aradaki boşluk sayım 2 değil 1 olacaktı. Bakın yorumlarda sorabilirsiniz. Eğer aynı tığla kaç tane boşluk bırakayım? Şu numaralı tığla örersem ne kadar bırakayım? Mutlaka cevap veririm. Şimdi tığıma göre aradaki boşluk sayım 2. Bir sık iğne, 2 zincir, hemen dibine tekrar bir sık iğne. Modelimiz başlama yerinden bitiş yerine kadar artık hep aynı. Kolay mı kolay. Herkesin örebileceği bir şekilde bir model seçtim. 2 tane boşluk bırakıp üçüncü tepeye bir tane sık iğne. 2 zincir. Hemen aynı yere dibine tekrar bir sık iğne. 2 boşluk bırakıp zaten modele geldik bakın. Burada sıra başı yok. Hemen modelin içine o iki zincir çekmiştik. Boşluğa batıyoruz. Bir sık iğne. İp iki katı, bir katı geldi. Evet, bir sık iğne. 2 zincir. Aynı boşluğa tekrar bir sık iğne. Şimdi şu tepelere, yani o iki zincir çektiğimiz yerlere model devam edecek. Aralarda o tepeden o tepeye geçerken zincir, ilmek hiçbir şey yok. Bakın. Sık iğneyi yaptık. Diğer boşluğa geçiyoruz. Bir tane sık iğne.
2 zincir, aynı boşluğa tekrar bir sık iğne. Diğer boşluğa geçtik. Bir sık iğne. 2 zincir, aynı boşluğa bir sık iğne daha. Modelimiz kolay mı kolay. Evet, el örgüsü sıkı olanlar hangi iple örerse örsün bir numara büyük kullansın tığını. Bu modelin biraz böyle bol bol durması lazım. Evet, model anlaşılmıştır. Ama ben şöyle tekrar sıra başını, sıra sonunu göstermek istiyorum. 2 zincir, aynı yere bir sık iğne daha. Diğer boşluğa geçiyoruz. Bakın arada hiçbir şey yapmıyoruz. Buraya bir ilmek, bir ip veya bir iğne takabilirsiniz. İlk modele. Sıra başı belli olsun. Çünkü bu model bittikten sonra o modelin başlangıç yeri bize lazım olacak. Her boşluğa bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekil öreceğiz. Sık iğnemizi ördük. Bakın sıktırmıyorum, bol bol. Diğer boşluğa bir sık iğne, 2 zincir, aynı yere bir sık iğne. Kolay mı? Kolay. Evet, kış hazır geliyorken kendi berelerinizi kendiniz örebilirsiniz. O yüzden bu senenin ilk örgü videomu kolayından seçtim ve devamı gelecek berelerin. Bu ara biraz şapka bere örmem lazım. Kolay modellerden göstermeye çalışacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurası sıra başı benim. Şimdi sayalım. Şurası 5, 6, 7, 9, 10. 10 model. Şurayı da sayayım. Evet, burada bir tane sık iğne yapmıştım. Oraya hemen bir model koymam lazım. 2 zincir, bir sık iğne daha. Şimdi eksiltmeye geldik. Her tepeye bir sık iğne. Zincir yok. Sadece tek sık iğne. Her boşluğa, her model boşluğuna bir sık iğne. Şuralara. Evet. Birer tane sık iğne örüyoruz.
Her boşluğa bir sık iğne. Bu modeli ben 10 model koydum ama siz hani biraz daha büyük ya da salaş örmek istiyorsanız istediğiniz kadar da uzatabilirsiniz. Ben şimdi çocuk beresi ördüğüm için 10 tane yeterli. Evet. 2 tane ilmek aldım. Yan yana kapattım. 1, diğer tepeye battım. 2. Eksiltmelerimiz bu şekil devam edecek bu sırada. Ta ki ortası kapanana kadar. Bakın. Bir tane ilmek aldım. Yan ilmekten tekrar bir ilmek. Üçünü aynı anda kapattım. 2 2 eksilmiş oluyor burada. Videoda daha iyi anlaşılır. 1, diğerden aldım. 2. Böyle böyle ortayı yuvarlıyoruz. İstediğiniz kadar yuvarlayabilirsiniz. Evet, şu kadar kaldı. 5-6 ilmeğim. Onu da hemen iğne ile kapatacağım. Dilerseniz tığla da devam edebilirsiniz. Ortayı ben biraz yuvarlak dursun. Şöyle hemen kapansın istiyorum. Berem çok da büyük olmaması için, çocuk beresi olduğundan şöyle iğne ile güzelce sağlamlaştırdım. İçinden dışından sağlamlaştırıyoruz. Dilerseniz tepesine de hazır şöyle şey satıyorlar, böyle tüylü pomponlardan süsler. Onlardan da takabilirsiniz ya da kendiniz kolay mı kolay şöyle küçük bir kağıtta kartona hazırlayıp pompon yapabilirsiniz. Evet, şöyle kısaca göstermek istedim onu da nasıl yaptığımı. Şöyle küçük bir kartona dolayabildiğiniz kadar ip dolayın. Şöyle hızlıca gösteriyorum orayı. Çok da büyük olmasına gerek yok. Çocuk beresi olduğu için fazla da dolamayacağım. Bir de kestik şöyle. Aslında diğer makasımı alsaydım, bu makas biraz zor oldu. Neyse, küçük bir püskül olduğu için idare etti. Kesebildik. Şöyle iple de tam ortasından bağlıyoruz. Olabildiğince sıkı bağlayın.
Evet, şimdi ben onu kesip geliyorum. Kestim, küçülttüm. Ortanın bir tarafından bir ipiye, diğer tarafından diğer ipiye, içeriden de bağlıyoruz. Evet, şimdi onu da keselim. Ve görmüş olduğunuz gibi kolay mı kolay beremiz bitmiş oldu. Gül falan da örüp süsleyebilirsiniz. Orası size kalmış. Bir sonraki videoda da boyunluğunu öreceğim. Onu da sizler için videosunu hazırlarım. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkürler.